Benim Markiplier. Bugün sizlerle Freddy 4 oynayacağız. Ergenliği çabuk atlattım. Beni çıkarın lan. Çıkarın beni. Bak kapınıza sıkacağım ha. Açsanıza kapıyı lan. Açın şu kapıyı. Öf, dur bakalım burada ne varmış. Anam bu kayboldular. Yatakta ne yapıyorsunuz lan siz? Bu neymiş? Lan Freddy'den böyle ses mi çıkar? Öf, bir kahve koyup geleyim ben ya. Ay, ananı! Lan bir durun, nefes alın. Ben ışığı kapatıp da gideceğim. Bakalım ne olacak. Ananı! Cam orada kal. Öf, üst üste yediğim için kendimden utanıyorum. Korkusuzluk tacım vardı. O da beni terk ediyor. Olamaz. Ben bu oyunu kırarım. Neyse boş ver, siktir. Foxy yanıyorum gelsin. Aa, ay ananı. Camsı gelin bokunu çıkardınız ama ya. Hanimiş Foxy. Hanimiş Foxy. Hanimiş Foxy. Ha, ha. Aa, şu tatlılığa bak ya. Evet, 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 evet. Sonunda bitirdim. Korkusuzluk tacımı takıyorum. Evet. Gene kazanırım, gene yenerim. Gene çıkarsa gene yenerim.